Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere e, önemli olduğunu düşündüğüm bu şekilde sıkça sorulan arkadaşlar bir e, mevzu var. E, bir sorun. Bu da arkadaşlar bu splıtter e, dağıtıcı üzerine e, bazı sorular soruluyor. İşte çoğumuzun evinde arkadaşlar bu uydu anteniyle alakalı biliyorsunuz. Splitterlar dağıtıcı. Şimdi arkadaşlar splitterlar ne işe yarar? E, nasıl buradan bir dağılım yapılır? Efendim söyleyeyim, bununla birçok televizyon çalışır mı? E, bunları size e, detaylı bir şekilde arkadaşlar şimdi anlatacağım. Şimdi arkadaşlar e, hepimizin evinde, şimdi eğer e, apartmanınızda e, ortak anten var ise e, çatıda bir santralimiz mevcut oluyor. Bu santralden arkadaşlar evinizin içerisine e, buatınıza böyle bir kare buat oluyor veya sigorta kutusunun yanında bunlara e, orijinal bir buat konuluyor, bir kutu koyuluyor. Oraya bu şekilde arkadaşlar işte böyle bir giriş e, dört çıkış veya bir giriş iki çıkış veya bir giriş üç çıkış, şöyle ya da bir ya da iki, bir giriş iki çıkış gibi splitterlar koyuluyor. Bunlar neden koyuluyor? Kaç odanız varsa e, genelde yapan e, tesisatı yapanlar kaç odanız varsa oraya göre buradaki çıkışları ayarlayıp ona göre splıtter koyuyorlar. Şimdi bu splıtter koyuluyor fakat sonradan işte şikayet e, hadiseleri meydana geliyor. Neden? Televizyonlar beraber çalıştığı zaman televizyonlar birbirini bozuyor arkadaşlar. Birini açıyorsunuz, diğeri onu kapatıyor. Diğerini öbürünü açıyorsunuz, diğeri onu kesiyor gibi. E, maalesef bütün e, iki veya üç televizyon e, bir arada çalışmıyor. Şimdi buna e, çare olarak arkadaşlar e, ne yapabiliriz? Onu size anlatacağım şimdi. Neden bu hadise meydana geliyor? Onu ilk önce bir anlatalım. Neden birbirini kesiyor? Şimdi santraliniz, dediğim gibi santrali varsa arkadaşlar şöyle e, bir tane kablonuz geliyor arkadaşlar. Bu atın içerisinden. Böyle böyle kalın bir kablo olabilir veya beyaz olabilir. E, böyle siyah yeşil olabilir. Bakın şöyle splitter'ımızın in yazan bölümüne yukarıdan arkadaşlar böyle giriş yapıyor. Tamam mı? Şöyle durur genelde. Ee, ve daha sonra o kutuyu açtığınız zaman evinizin içindeki şöyle arkadaşlar çıkışlar görürsünüz. Bakın şu şekilde. Tamam mı? Böyle bir, iki, üç dediğim gibi kaç tane odanız var ise tamam arkadaşlar şöyle bakın girişler çıkışlar yapılır. Şimdi bunlar e, şeye giderler biliyorsunuz haliyle. E, kaç tane televizyonunuz işte odanız varsa oralar arkadaşlar e, dağılım yaparlar.
Şimdi birbirini bozma hadisesi nedir? İlk önce bunu anlatalım arkadaşlar. Ee, niye televizyonlar birbirini bozarlar? Niye seyredemeyiz? Arkadaşlar şimdi e, kanallar, uydu kanalları vertikal, dikey, horizontal, yatay bant olmak kaydı şartıyla iki tane arkadaşlar iki banttan yayın yaparlar. Tamam mı? Şimdi e, televizyonların bozma hadisesi, girişimiz yapıldı. İşte çıkışımız de diye diyelim ki en az iki televizyonumuza gitti. Bu evlerde üç ya dört yere de gidebiliyor. E, iki tane televizyonumuza gitti. Santralden de girişimiz geldi. Efendime söyleyeyim. İki televizyonumuzu birden açtık. Ayrı ayrı kanalları seyretmeye çalışıyoruz. Fakat bir televizyon diğerini bozuyor. Öbür televizyon açıyoruz, onu bozuyor gibi. Şimdi bu neden bozuluyor? Bir tarafta arkadaşlar diyelim ki örnek olarak birinci kanalı seyrederken birinci kanal vertikalden dikey banttan yayın yapıyor. Diyelim ki diğer taraftan da başka bir kanal seyrediyorsunuz. Horizontalden yayın yapan herhangi bir kanal, yani A T V olabilir, şu olabilir gibi örnek veriyorum. Biri vertikal arkadaşlar, biri de horizontal olunca ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Birbirini kesiyorlar. Tamam mı? Tek kablo üzerinden e, geldiğiniz için, bir kablo üzerinden geldiği için bir kablo üzerinden ya vertikale seçebilirsiniz ya horizontale seçebilirsiniz. İkisini beraber seçtiğiniz zaman birbirini bozar. Ya ikisinin de arkadaşlar H olması lazım ki güzel birbirine etkilemeden geçiş yapabilsin veyahut da vertikal olması lazım ki aynı yönde birbirine geçiş yapabilsin. Yani basit şekilde arkadaşlar anlamamız için bu şekilde anlatıyorum. Ee, bu şekilde birbirini bozarlar ve kesinlikle yani ben burada splitter var işte seyrederim, işte splitter dört televizyon seyrettirir, şöyle yapar. Bunlar böyle şeyler maalesef yok arkadaşlar. Ha seyrettirir. Nasıl seyrettirir? Tamam mı? Splitter varsa tabii ki bu da işimize yarıyor. Buraya boşuna koyulmuyor. Fakat ne işe yarıyor? Ayrı ayrı seyrettirmez. Şey özür dilerim. Beraber seyrettirmez ama nasıl seyrettirir? Buradan iki televizyon çıkarsınız. Birini kapatıp diğerini açarsanız bu şekilde ayrı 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 kullanacaksanız bir problem yok. Seyredebilirsiniz. Buradan üç televizyon, dört televizyon, beş televizyon, yani splitter'ın da burada e, iyi ayarlanması lazım. Görüntü kalitesinin düşmemesi için. Çok televizyon olacaksa splitter'ın buradaki bakın bazı değerleri vardı. Bu değerlerin güzel seçilmesi lazım ki e, yayınları düşürmesin, bozmasın ve de kablonun da bunda önemi var. Dediğim gibi e, ancak o şekilde birer birer iki televizyonunuz vardır. Ayrı ayrı birini kapatır, birini açarsınız. Ha, o zaman bir sorun yok. Fakat işte ben ayrı ayrı seyredeceğim. Bir yerde başka bir kanal, bir yerde başka bir kanal seyredeceğim diyorsanız bu olmaz. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi bunun e, iki tane arkadaşlar çaresi var. E, birinci çaresi iki tarafta da ayrı ayrı bağımsız televizyon seyretmenin, birbirini kesmeden. Birinci çaresi arkadaşlar e, şöyle yapabilirsiniz. Yani bu bir e, bilgi.
Vertikalden yayın yapan kanallar arkadaşlar bulursunuz. Diyelim ki vertikalden on tane, on beş tane yayın yapan kanal var. Bunları tespit edersiniz. Receiver'ınıza bunları dizersiniz. Horizontal'dan yayın yapanları tespit edersiniz. Arkasından onu dizersiniz. Ve iki taraftaki receiver'ınızda, televizyonunuzda da bunları böyle ayarlarsanız vertikalden yayın yapan on beş kanalı burada, on beş kanal içinden hangisini burada seyrediyorsanız diğerini de orada televizyonlar birbirini kesmeden, kapatmadan arkadaşlar seyredebilirsiniz. Veyahut da horizontalleri. Yani burada ben horizontal yayınları seyrediyorum. Diğer odada veya üçüncü odada da horizontal yayın seyrediyorsanız hiçbir problem yok. Horizontaller, kanallar hangileri ise onlara seçip o şekilde yapabiliyor iseniz bu bir bilgi, yani bir, bir tavsiye olabilir. Bu bir e, bilgi dediğim gibi bu şekilde kullanabilirsiniz. Ha, diğer bir şekilde üçüncü kesin çözüm olarak ne yapabiliriz? Ayrı ayrı seyretmek için birbirini bozmamak, bozmadan santralden arkadaşlar yukarıdaki çatımızdaki veya santral neredeyse santralden boş bir uç bulup, kesin çözüm bu. Oradan tekrardan arkadaşlar şunun geldiği yerden borunun içerisinden çekebiliyorsanız bir kablo daha çekip santralin çıkışından kendinize ekstradan hariçten bir kablo getirip buradan evinize bu splitter'dan evinize giden hangi kablo, yani hangi odada seyretmek istiyorsanız onu buradan ayırırsınız birbirini kesmesin diye. Buradan başka bir e, ekle, küçük eklerimiz var. Ekle diğer kabloya verirsiniz. Hangi odada istiyorsanız o odayı bağımsız hale getirmiş olursunuz. Yani buradan çıkarırsınız bunu. Şu eklerin arkadaşlar şöyle T değil de şöyle olanları var. Tamam mı? Buradan geçiş yaparsınız. Bu ayrı çalışmış olur. Diğer çektiğiniz kablo ayrı çalışmış olur. Böylece ayırmış olursunuz. Zaten santrallerimizde e, genelde mesela apartman efendim söyleyeyim on beş dairesi, yirmi dairesi, oraya biz genelde işte otuzlu, kırklı neyse yani daha fazla. Herkese ikişer tane aslında iki televizyon ayrı ayrı kullanabilecek kadar çıkış olan santraller bırakılıyor genelde. Tabi isteğe de bağlı bu. E, apartmana göre değişir. Bu çıkışınız varsa dediğim gibi oradan çıkış çekebilirsiniz. Ha işte ben o santrale kablo çekemem. İşte çok uzak. E, borunun içerisinden işte kablo yürümesi tesisattan zor olur. E, dışarıdan da işte kablo veremeyebilirsiniz belki. E, pencerelerin önünden falan. O zaman ne yapacaksınız arkadaşlar? O zaman çözüm olarak ne yapmamız lazım? O zaman geriye tek bir çözümünüz kalıyor. Ya balkonunuza veyahut da çatıya arkadaşlar yine kendinize, kendinize sadece kendinize bir tane çanak anten takıp, başka çareniz yok. Çanak anten takıp üzerine kaç televizyon seyredeceksiniz? İkili L N B biliyorsunuz tekliden başlıyor L N B'de. Birli L N B, iki L N B, dörtlü L N B. Dörtlüye kadar L N B kullanıp kendinize hariçte ne yapmış oluyorsunuz? Dört tane de artık e, bağımsız televizyon seyredebilirsiniz. Veya ikili takarsanız iki tane hariçten gene onu evinizin içine getirirsiniz. Bu boğatınıza getirirsiniz. Boğattan ya boğattan dağılım yaparsınız veyahut da oradan direkt odanıza gidersiniz. Artık o siz bilirsiniz. Yani bundan başka çareniz yok. Ee, diyorum. Ee, dediğim gibi ya hariçten çanak takılacak ya santralden buraya kadar veyahut odanıza kadar başka bir kablo getirmeniz lazım. Yoksa bu splitterlarla, splinterlarla arkadaşlar veyahut da şu şekil hadiseler takılıyor. Bunlar da olabiliyor. Böyle bunlarla da bu atın içinden dağıtım, dağılım yapılabiliyor. Şunlarla da dağılım yapılabiliyor. Odanın durumuna, e, priz sayısına göre, uydu priz sayısına göre. Bu şekilde de e, kullanabilirsiniz. Yani ya dediğim gibi yukarıdan, çanaktan e, çekilecek veyahut kendinize has, efendime söyleyeyim bir e, şey koymak zorunda, çanak koymak zorundasınız. Gelelim. Şimdi bu splitter'ı anlattık. Splitter'ın hadisesi bu. Splitter'dan ancak bu şekilde dağılım yapabilirsiniz. Ancak öyle seyredebilirsiniz. E, televizyonlara dediğim gibi yani bir iki televizyonu da e, aynı anda çalıştırmanız hemen hemen imkansız. Dediğim gibi yayınlar birbirine çakışırsa birinden biri e, birbirini kesiyor. Şimdi arkadaşlar bir de şu hadise var. Onu da anlatıp böyle bitireyim. Bu da yine bir güzel bir bilgi olsun. Ee, eğer çatıdaki arkadaşlar santralinizde sizin istediğiniz uydu yoksa, mesela örnek olarak veriyorum. Santralinizde e, diyelim ki Hotbird ve TürkSat var. Başka bir çanak takılmadı. Siz de işte Astra istiyorsunuz, Eutelsat istiyorsunuz, efendime söyleyeyim Arapsat istiyorsunuz gibi. Ne yapabilirim diyorsanız onun da e, bir çaresi var. Yani ona da hariçten iki çanak daha, kendinize yine iki çanak daha takmanız ya da bir çanak daha, hangisini mesela Arapsat'ı istiyorsunuz. Arapsat için bir çanak takıyorsunuz arkadaşlar. Ee, evinizin içerisine e, şunun olduğu yere bir tane DiSEqC switch takılıyor. E, bir tane böyle üçlü splitter takılıyor. Tabi bunların megahertzleri şeyler ayarlanıyor. Ve e, DiSEQC'in arkadaşlar çıkışından bir, iki tane daha hariçten evinizde hem başka çanaklar seyredebiliyorsunuz. Hem de yine yukarıdaki e, çatıdan gelen, kendi santralinizden gelen diğer hatları TürkSat'ınızı da seyredebiliyorsunuz diyorum. Bu da bir bilgi olsun arkadaşlar. E, şimdilik arkadaşlar bundan yetinelim. Her şeyi şu an splitter hakkında her şeyi anlattığımı düşünüyorum. E, herkese arkadaşlar hayırlı günler diliyorum. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağ olun, teşekkürler.